Merhabalar, ben Doktor Recep Savaş. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı'nda toraks radyolojisi ile uğraşıyorum. Bu salgın sırasında radyoloji olarak üzerimize düşen görevlerden en önemlisi acil servise kuşku ile gelen hastalarda hem akciğer grafisi hem bilgisayar tomografi çekimleri. Bu sırada hem hastaların hem de personelin temizlikleri, dezenfeksiyonları son derece önemli. Bu nedenle personelimizi korumaya çalışıyoruz. Cihazları dezenfekte etmeye ve temiz bırakmaya gayret ediyoruz. Hastalar acil servise geldiğinde COVID kuşkusu mevcut ise sadece bir bilgisayar tomografi cihazında bunların çekimi yapılıyor. Diğer acil servis hastaları başka bir bilgisayar tomografi ile değerlendiriliyor. O yüzden hastadan hastaya bulaşmasına engel olmuş oluyoruz. Hastalar çıktıktan sonra cihazın dezenfeksiyonu yapılmadan ve personelin tamamı kıyafetlerini uygun şekilde değiştirmeden ikinci hastayı almıyoruz. Bu çekimler yapıldıktan sonra hem akciğer grafisi olsun hem de bilgisayar tomografileri hızlı bir şekilde bunları raporluyoruz. Hastanemizde değişik branşlardan kurulmuş bir komite mevcut. Bu komiteye hızlı bir şekilde kuşku olan ya da bizim radyolojisi ile COVID olabileceğini düşündüğümüz hastaları iletiyoruz. Bu hastalar yapılan PCR denilen testle birlikte değerlendiriliyor. Hastalığın başlangıcında test negatif kalabiliyor. Bu nedenle bilgisayar tomografi eğer bulguları pozitifse testin bir kez daha yapılması gerekebiliyor. Bizim bilgisayar tomografide gördüğümüz bulgular her iki akciğerde buzlu cam dediğimiz görüntü şekilleri ya da bulgular diyelim. Biz bu bulguları gördüğümüzde ya da bu bulgularla eşlik eden diğer bulguları gördüğümüzde bu hastalık için önemli olduğunu, bunun kuşku yarattığını bildiriyoruz ve diğer hekimlerimiz de hastalara buna göre davranmış oluyor. Burada her gün kendi aramızda hem doktor olarak hem personel olarak nöbetleşe çalışıyoruz. Çünkü uzun sürebileceğini düşündüğümüz bu hastalıkla mücadelede bizlerin de mutlaka sağlıklı kalmamız gerekiyor. Onun için kendi sağlığımıza Personelin sağlığına ve dezenfeksiyonuna son derece dikkat ediyoruz. Ve kendi personelimizi de dediğim gibi gruplara böldük. Nöbetleşe çalışıyoruz. Umarım bu hastalık kısa bir süre içinde ülkemizi ve dünyayı terk eder. Tekrar eski düzenimize kavuşuruz. Teşekkürler.